Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sea of Thieves'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen hafta en son bir rehber videosu yapmıştım ve çok ilgi gördü. İlgi gösteren herkese çok teşekkür ederim. Ne yapacağız? Bir adada hazine avlayacağız. Avlamayacağız. Çünkü bir korsan gemisiyle karşılaştık. Okey. Bir adaya gideceğiz. Orada avlanacağız diyorum. Hazine çıkaracağız. Ondan sonra onu satıp bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan görev sandığımızdan yolculuklar deyip kaptanın hazine haritasına gidelim efendim. Haritamıza bakıyoruz. Okey. Yağma mıntıkası değil değil mi? Yok, hayır. Nereymiş bakalım. Burası Düzenbaz Kovu. Kuzeydoğu yapacağız. Ben videoyu burada durduruyorum daha doğrusu. Ben oraya geldiğimde tekrardan videoyu başlatacağım. Daha doğrusu yaklaştığımda oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben adaya an itibariyle geldim. Şu arkamızdan da bir gemi gidiyor. Ve sanırım bize dokunmayacak diye tahmin ediyorum. Okey. Adamız burası. Düzenbaz Kovu. Şöyle hemen yelkenlerimizi sıkalım. Yavaşça. İçeriye çok girmeyeceğim. Arkamda şu gemi varken. Öncelikle doğru adada mıyız? Ona bakalım. Evet, doğru adadayız. Ben video başlattım. Başlattım. Tamam. Allah, burada iskeletler varmış. Hemen tekrar pozisyon alalım. Geliyor. Biz de onları atarız. Hop, vurdum. Nasıl vurdum bilmiyorum. Tamamen şans bu arada. Hiç nişan falan almadım. Okey, tekrar şöyle yelkenle bir sıkalım. Birazcık daha dönelim şöyle. En azından o topun menzilinden çıkalım. Bu arada kulaklığımı şöyle yapacağım. Çok sıcak hava terletiyor. Peki şuraya çıkabiliriz. Bence burası gayet uygun. Yönümüzü de batıya doğru çevirelim. Doğrusu kuzeybatıya.
Ben bu arada başladığımız adada söylemeyi unuttum. Loot'umu yaptım. Hani herhangi bir sorunla karşılaşırsak diye. Loot'umuz tamamen hazır. Okey. Şuradan hemen zıpkınlarımızı atalım. Daha hızlıyız da. Biraz şöyle yavaşlatır en azından. Yavaşlayabildiğimiz kadarıyla. Bu arada kendi gemimle oynuyorum. Kiralık gemiyle. Ama kiralık gemi diyorum. Kendi gemimi satın almıştım. Şalupa'da. Onunla oynuyorum. Eğer görürseniz sağda solda Karina şu şekilde. Büyük iyi olmaz ama ben normalde küçük yazmıştım ama büyüğe çeviriyormuşum, ben bilmiyordum. Görürseniz Karina benim gemim. <laughs> Şimdi biz haritanın, daha doğrusu adanın kuzeyindeyiz. Peki bizim alacağımız şey nerede, hazineler? Tamamı şeyde, batı tarafındaymış. Oyun diğer tarafına doğru gitmemiz gerekecek. Gemimiz burada kalabilir. Sıkıntı değil. Şöyle gemiyi hemen sabitleyelim. Okey. Üzerimde yemek var. Tabancam mermisini doldurayım. Kılıcımız var. Pekala, hadi bakalım. Karaya adımımızı atıyoruz. Bu arada şunlar tekne. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bu kadar yaklaşmanıza gerek yok adaya. Bunu da alıp kendi geminizin şu kıç kısmına getiriyorsunuz. 3 gemide de bu oluyor. Bunu kendiniz sahiplenebiliyorsunuz. İçinde lootlar oluyor. Yalnız şu detay var. Kendi geminiz olursa bu geminizde kalıyor. Eğer kiralık gemide bunu yapıyorsanız kendisi gidiyor. Haberiniz olsun. Yılan var bir yerde. Sesi geliyor. Biz adanın batı tarafına gidelim. Batı tarafı mıydı? Evet. Adanın batı tarafına gidelim. Bu şekilde. Aha. Selam. Ha, oyuncu değilmiş. Kimsin sen? Vahşi Henry.
Hi, Henry. Oh, no, wait, that's me.
Teşekkür ederim. <laughs> NPC'ler arkadaşlar. Bunlara hiçbir şekilde dokunamıyorsunuz. Şimdi doğuya doğru gideceğiz. Daha sonra güneye doğru ineceğiz. İlk hazinemiz orada olacak. Şöyle gidelim. Pekala, kayadan çıktık. Çimlerin olduğu diğer buruna. Büyükler şu taraftır. Bura olacak değildir. Ve baktığım zaman evet orayı görüyorum ama aslında doğru burası. Ne tarafta? Şu tarafta. Hemen şurada bir yerde şansımı deniyorum. Çıkmadı. Belki buradadır. Çıkmadı. Peki belki buradadır. İskeletler geliyor.
Gelin bakalım tatlı şeyler. Okey, ben bir tam konumu bulayım. Video uzatsın istemiyorum. Tekrardan oradan devam ederim, merak etmeyin. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz hazineyi yanlış yerde arıyormuşuz. Buradaymış. Hemen şuradan merdivenlerden çıkınca buradaymış. Sıkıntı yok. İlk gömümüzü çıkardık. Tek sorun bunları şimdi nasıl şeye kadar taşıyacağımız, gemiye kadar taşıyacağımız olacak. Onu bir düşünmemiz gerekiyor. Bir arkamda biri var zannettim de pardon. Okey. Şimdi biz D5'teki hazineyi bulduk. Kıyıdan devam edeceğiz. D5,5 ile 6 arasındaki noktaya gideceğiz. Maalesef hazine varken üzerimizde koşamıyoruz. D5,5 ile 6 arası burası. Hemen bakalım. Evet, batısında bir tane ada var. Bir küçük ada. Bu adadan yünümüzü alıyoruz. Topumuzu bu adaya veriyoruz. Şu önümüzdeki şu kayalık 1, şu kayalık 2, üçüncü kayalığın arasında. Yani ya şurada ya da şurada. Deneyelim. Güzel. Tek de bulduk. Bunu ilk bölümde rehber videosunda söyledim bilmiyorum. Yok, söylemedim. Şimdi söylüyorum. Arkadaşlarınıza daha hızlı çıkartırsınız. Bilginiz olsun. Tamam, bu da burada. Sonraki nerede? Adanın içinde. Bizim bir şekilde terse geri dönelim. Yani adanın kuzeyine geri dönelim. Ben tekrardan adanın içine doğru gireyim. Hazineyi bulayım. Evet, hazineyi bulayım. Oradan videoyu başlatırım. Uzamasın video. Şunları geri götürüyorum ben. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şimdi konumumuza geldim. Şu EF ile 4 arasındaki noktaya geldim. Daha doğrusu ben gelmedim. Şu getirdi beni. Bu aslında değerli Heinz denilen şey kötü bir iskeletti. Ben bunu öldürdüm. Tekrar canlandırdım. Haritayı ona gösterdim. Beni konuma getirdi sağ olsun. Gördüğünüz gibi uğraşmadık. Heinz'ım dikkat et. Ay dur, ona vuracaktım. Bir köpekler.
Aferin lan. Kazıyor. Okey, yolculuğu tamamladık. Helal lan sana. Keşke sana versem. Aa, verdim. Al, Öge'ye verdim. Bunu benim gemiye götürür müsün? Teşekkür ederim. Gemiye götürse keşke. Ben diğer hazineyi alayım. Nerede ineceğiz? Aa bak, o da beni takip ediyor. Canım ya, acaba gemiye gelebiliyorum. Ben bunu ilk kez gördüm bu arada. Büyük ihtimalle son gelen güncellemeyle gelmiştir. Benim bir şekilde aşağı inmem lazım. Heinz'i öldürmeyip. Bizim bu iskelete bir isim bulmamız lazım. İskelet Cabbar. İskelet Cabbar'a teşekkür ediyoruz. Dur İskelet Cabbar'ım, gel. Ölme sakın. Hih. Iskaladım. Gel lan buraya. Al tekrar. Al canım. Ben tekrar mı aşağı insem? Ben tekrar aşağı ineyim. Ya durun, şurada inerim ya. Video kesmeye gerek yok. Tavuklar ne haber? Bu arada bu tavuklar adadaki işte tavuk. Bu ne be? Aa, bir iskelet daha bul. Hayaletler var, bir saniye. Bir iskelet daha bulduk. Durun bakalım bu neymiş. Ha bakın, bunun gibi işte. Böyle şey yapıyorsunuz, canlanıyor. Selam Dehşet Barons. Güzel bir iskelet arkadaşımız daha oldu. Umarım gemim batmamıştır. Hih. Ay dur. Allah. Güzel saldırabiliyorlar da. Bizim hazine orada da. Şu altın kesesini alayım. Cephaneyi de alayım. Güzel olur. Biz aşağıya nereden ineceğiz? Atlamak istemiyorum. İskeletleri kaybetmek istemiyorum. Umarım gemiye biniyorlardır. Çok sevinirim. Yani şu anda gerçekten çok sevinirim. Arada takılmalar olabilir. İnternetim şu anda birazcık kötü durumda. Şuradan ben inerim ya. Sakın ölmeyin. Normal yoldan gelin.
Ha bak onlar da şey yapabiliyorlar. Toprağa girip çıkabiliyorlar. Güzel. Biz şuradan hazinemizi alalım. Sonra geri dönelim. Böyle ortada kalmasın hazine. Şimdi sen Cabbar'sın. Sen de kim ol? Cabbar'la Nuri ol. Sen de Nuri ol. Gelin. Cabbar'la Nuri. Gel gel gel, takip edin beni. Sizi gemiye götüreceğim. Sizler artık mürettebatımdansınız. Güzel olmuş bu arada bu olay. Yani tek kişi oynayan için gayet iyi. Benim gemi zaten şurada. Yalnız biri benim anlayamadığım şekilde. Tamam. Sıkıntı yok. Ben kendi kendime tribe girmişim. Özür dilerim. Bir şey yok. <laughs> Siz yüzebiliyor musunuz acaba? Gel. Cabbar, Nuri. Gelemiyorlar mı acaba ya? Zannetmiyorum gelebildiklerini de. Ben bir gemiyi çevireyim. Gelemiyorlar ya. Heh. Bu arada ben şuradaki kayığı gemimi aldım. Renk hiç uyuşmuyor ama yapacak bir şeyim yok. Gel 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 gel. Sen de gel. Gelemiyor musunuz? Ah be. Neyse, teşekkür ederim. Çok işime yaradınız. Sağ olun. Okey, görevi tamamladık böylelikle. Şimdi en yakın mıntıkaya gidip bunları satmamız gerekiyor. Diyorum ben. Şunu alayım. Geri doldurayım. Artık yola çıkacaksak hazır durmamız gerekiyor. Şuradan şunu ver. Yemeğim var zaten üstünde. Tahta alayım. Tamam. Bu şekilde gemide hareket edebilirsiniz. Yani hazırlıklı olun. Gelin ya. Neyse tamam. Okey, şimdilik en yakın mıntıkaya gideceğiz. En yakın mıntıka bir Kadim Tepeler mıntıkası, iki benim geldiğim Yağma mıntıkası. Zaten biz şu adada başladık. Biz şöyle gidelim Kadim Tepeler mıntıkasına. Nasıl yapacağız? South East'e doğru biraz daha East yapacağız. Okey, ben videoyu tabii ki de durduracağım. Şöyle açılalım birazcık. Eğer önemli bir olay olursa tekrardan videoyu açarım. Merak etmeyin. Oradan devam ederiz efendim. <clears throat> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben adaya geldim. Yanaşma noktamıza yaklaşalım. Bu arada şu önde gördüğünüz iki tane daha hazineyi buldum. Suyun üstüne bir gemi batmıştı. Bakın şunları görüyor musunuz? Kuşlar. Bu kuşların olduğu yerde batan geminin malları oluyor. İçinden birçok şey çıkabiliyor. Bu arada hiç güzel yanaşamadım ama deneyeceğiz. Haberiniz olsun. O hiç güzel yanaşamadım. Çöpe atayım da hiç güzel yanaşamadım çünkü bakmadım. Tamam, olduğu kadar artık. Okey, boşaltalım. Şunları şöyle gönderme şeyi de olsa da gönderebilsek. Şunları şöyle bırakayım ben. Tersaneci ablam, şunlara bir göz kulak olursan. Nimet abla diyeyim sana da. Bunları şöyle bırakalım. Bunları tek tek ben taşıyacağım. Okey, şu kazazede sandığını buldum. Evet, bir tane de sandık daha buldum. Onu da göstereyim. Şu. Suyun üstünde bulduğum volkanik taş kasası. Bu da buraya satılmıyordur ama zannetmiyorum. Ben bunu getirdim. Fakat satacağımızı zannetmiyorum buraya en azından. Çünkü özel sandık bunlar ve farklı yerlere satılabiliyor. Böyle bir sandık gelse gelmedi ama gösteremeyeceğim. Şurada ben lootladığım adada şunu buldum. Zümrüt Deniz Kızı cevheri. Buradan çıkalım da. Bunu kime satabiliyoruz ablam? Herhangi bir şirketin mümessiline teslim et. Tamam. Ayağım kaydı. Şimdi bu gemi umarım batmaz. Yani başka bir tarafından batırılmaz. Çünkü geri onarmak için para ödemem gerekecek, istemiyorum. Ha, Tüccar İttifakı burası o zaman. Ha, şuna satabiliyoruz. Okey. Al abicim sen. Tüccar sen olduğun için Volkanik taş kasasının ögesini sat diyorum. Ne kadar verdi? 189. Hiç yoktan iyidir. Bunu kime satabiliyorum? Altın stokçularına, tamam. Okey. O zaman problemimiz kalmadı. Altın stokçuları nerede? Buradasın. Ne haber abi? Şunu sen al. Bunları satalım. Taşı kese zannettim de o yüzden orada bakmak zorunda kaldım.
Okey, şunları alıp satalım. Güzel. Bu oyunu oynamayı çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Yani izlenmelere baktığım zaman hala hala seviyordunuz. Ben şimdi söyleyeyim. Bugün 13 Temmuz Pazar saat 10.30. Videonun şeyini söyleyeyim size. Analitiğini. İstatistiğini. 3 gün 4 saat geçmiş ve 9.1 bin, yani 9000, şöyle bakayım. Bir saniye. 9121 görüntülenme almış. Yani süper bir rakam. Açıkçası beni çok mutlu etti yani. Benim çok sevdiğim bir oyunun kanalımda bu kadar izlenmesi beni çok memnun etti. Hayır, hayır. Bu arada suyun içinde yüzebiliyorsunuz. Ama çok dolaşmayın. Köpek balığı gelip ısırıyor sizi. Hey. Şey diyeceğim. Kendi loncamı kuruyorum bu arada Leverplay adı altında. Gelmek isterseniz mutlaka bana bir şekilde ulaşın. Yani Discord'dan, Telegram'dan, Instagram'dan yazabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında linklerimiz mevcut. İttifaka katılmak istiyorsanız bu oyunu oynayıp. Sen de bunu al abi. Okey, şöyle gemimize geri dönelim. Ve videoyu noktalayalım. Ha, gemimi hiç göstermedim bu arada size. Gemim bu arkadaşlar. Aristokrat diye geçiyor bütün şeyi. Ne derler? Özelleştirmesi. Aristokrat gemi başı, gemi başlığı, aristokrat yelkenleri vesaire topları. Yani bu Aleviymiş pardon. Aristokrat işte topları vesaire. Bu şekilde geçiyor. Bayağı uğraşmıştım ben bu gemiyi alabilmek için. Okey, şöyle gün batımı ne taraf, batı ne tarafta? Batı o tarafta olmaz. Okey, şöyle bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer birlikte oynamak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.